Tamam, geliyoruz.
Günaydın.
Günaydın başkanım, merhaba.
Balıkçılar burada mı? Bakayım.
Merhaba.
Şimdi birazdan oltalarımızı da atacağız. Beraber olta atacağız, tamam mı?
Olur.
Önce alıyorsunuz, sonra tek tek açacağız.
Alın kenara. Bir yere gitmeyin, tamam mı? Değerli Bornovalılar, sevgili Dikiller merhaba. Bugün sadece İzmir'in değil, Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel yerlerinden biri Dikili'deyiz. Biliyorsunuz ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı ama denizcilik, balıkçılık ve denizle olan ilişkilerimiz oldukça zayıf. Biz de çocuklarımızı denizle küçük yaşlarda tanıştıralım diye bugün bir balık tutma organizasyonu yaptık ve güzelliğiyle bizleri büyüleyen Dikili sahillerine geldik. Balık tutma çalışmalarından sonra da sevgili Dikili Belediye Başkanımız bizi, çocuklarımızı ve velileri misafir ettiler, ağırladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bornova'da denize uzak olan çocuklarımız bugün çok güzel bir güne başlangıç yaptılar.
Sevgili Dikiller, çok kıymetli Bornovalı hemşerilerimiz. Bugün burada Bornova Belediye Başkanımızı ve Bornovalı çocuklarımızı, ailelerimizi bir deniz etkinliğinde misafir etmekten çok büyük mutluluk duyduk. Çocuklarımız sabahın erken saatlerinde aileleriyle birlikte güzel Dikilimize gelip balık tuttular. Çok da keyif aldılar. Ömer Başkanımın böyle ince bir fikirle böyle çocuklara yönelik güzel bir etkinlik düzenlemesi çok kıymetli. Kendilerini Dikili'de görmekten, Dikili'de misafir etmekten çok mutlu olduk. Ayrıca böyle iki belediyenin ortak proje üretmesi de çok çok kıymetli. Bunu biz Türkiye'de tüm belediyeler olarak daha da çoğaltarak büyütmemiz önemli. Bornova Belediye Başkanımız Ömer Başkanım nezdinde tüm misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Her bir yanı altın gümüş taş olsa,
Bismillah. Tak, sonra bunu böyle yapıyorsun. Kapattık şeyi. Şöyle birazcık geldi. Bu artık beklemeye hazır. Bundan sonrası sabır.
Merhaba.
Bravo. Hadi bismillah.
Hoppa gitti.
At suya.
Bazen durur bakarım bu ibret.
Benim adım Gülce, soyadım Dirik, 9 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Buraya balık tutmaya ilk defa geldim. Bu bizim Fatih öğretmenimiz buraya hediye olarak getirdi. Daha doğrusu Ömer Eşki getirdi. Burası çok güzel. İlk defa tutuyorum.
Merhaba, ben Cemre Emine Biroğlu ismim. Ben buraya ilk geldiğimde ilk tuttuğum balığı anlatacağım size. Ben aslında ilk tuttuğumda arkadaşımın yanına gelecektim. Aslında tutamamıştım. Çünkü kayalıklara takılmıştı galiba. Arkadaşımın yanına gidecektim. Sonra işte annesi bana yardım etti çıkarması için. Çıkardıktan sonra aslında tutmadığımı sanmıştım. Kayalıklara takıldığını sanmıştım. Ama ahtapot tutmuşum <laughs> yanlışlıkla. Buradan Ömer Eşki ve Fatih Hocama çok teşekkür ediyorum.
Aa, dolanmış.
Merhabalar, ben Beyza. Soyadım Denk. Ben buraya tiyatro kursundan geliyorum. Bizim için de bir geziydi. İlk geldiğimde çok güzeldi. İlk önce birazcık oturduk, ısındık. Çok soğuktu buraya ilk geldiğimde. Ama sonra da alıştım. Şimdi de balık tutuyorum. Balık tutarken ilk başta tuttum sanıyordum ama sadece bir çöp tutmuşum. Birazcık hayal kırıklığına uğradım.
Adil Başkan'a teşekkür ederim. Teşekkür ederim.